Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Elhamdülillahi ala ni'metil Kuran. Elhamdülillahi hadana lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Nisa suresindeyiz. Surenin otuz ikinci ayetindeyiz. Estaizu billah.
ولا تتمنوا ما فضل Allah به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا Allah من فضله، إن Allah كان بكل شيء عليما.
Nisa suresinin otuz ikinci ayeti. Müfessirin tefsirine geçiyorum. Belli yere kadar okuduk.
Aleykümselam.
وَلِأَنَّهُ يَقْتَضِي السَّخَطَ عَلَى قَدَرِ اللّٰهِ. Bu Allah'ın takdirine, takdirini küçümsemek, beğenmemek gibi bir sonuca götürür. وَالْاِخْلَادَ اِلَى الْكَسَلِ. Kişiyi mutsuzluğa, tembelliğe, وَالْاَمَانِي الْبَاطِلَ, batıl kuruntulara, اَلَّتِي لَا يَقْتَرِنُ بِهَا عَمَلٌ وَلَا كَسْبٌ. Öyle batıl kuruntular ki oradan artık amel de çıkmaz, üretim de çıkmaz. Kişi tamamen iptale, iptal olur. وَاِنَّمَا الْمَحْمُودُ اَمْرَانِ. Güzel olan iki şeydir. İki husustur bu konuda herhalde. En yes'al abdu ala hasabi kudreti. Kul kudreti oranında, yapabildikleri oranında gayret etmesi. Bima yenfa'uhu, kendisine fayda sağlayacak şeyler yapmalı. Min mesalihi diniye, hem dini maslahatlara yönelmeli. Ve dünyeviye, hem de dünyevi maslahatlara. Yapabildiği kadar, imkanına kadarsa. Ve yes'alallaha teala min fadli. Allah'tan da fazlından isteyecek. فَلَا يَتَّكِلَ عَلَى نَفْسِهِ, kendine güvenmeyecek. وَلَا عَلَى غَيْرِ رَبِّ, Rabbinden başkasına da güvenmeyecek. وَلِهَذَا قَالَ تَعَالَى, işte bu yüzden Cenab-ı Hak Teala dedi ki لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبُوا, erkekler için kazandıklarından bir pay vardır. Ey min a'malihim, yani amellerinden, el munticeti lil matlub, yani talep edilen şeyi üreten. Müfessir bunu iyi ameller gibi değerlendiriyor. Biz iktesebeden aldık başımızı gittik, kötü ameller üzerinden konuşuyor diye düşündük burayı. Müfessir öyle düşünmemiş. وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبْنَ, kadınlar için de kazandıklarından bir hisse vardır. فَكُلٌّ مِنْهُمْ, nitekim onlardan her biri لَا يَنَالُهُ غَيْرُ مَا كَسَبَهُ, kesbettiğinden, kazandığından başkası ona nail olmaz. وَتَعَبَ ف۪يهِ, ve yorulduğundan, yani elde etmek için yorulduğundan başkasına kavuşmaz. وَاسْأَلُوا اللّٰهَ مِنْ فَضْلِهِ, siz Allah'tan fazlından isteyin. Ey min cemî'i masalihikum, yani bütün size yarayışlı olan şeyler, bütün maslahatlarınızı Allah'tan isteyin. Fi din ve dünya, hem din bakımından hem dünya bakımından. Fehâzâ kemâlul abdi, bu kulun kemal noktasıdır. Ve unvânu saadetihi, saadetin adresidir. La men yetrukul amel, yoksa ameli terk etmek. Ev yettekil ala nefsihi, kendisine güvenmek. Gayre muftakirin li rabbihi, Rabbine ihtiyaçsız olduğunu iddia etmek. Yani kemal noktasındadır, çok iyi yaratılıştadır. Kendine güvenir. Onun için batak olur. Biraz kusurlu yaratılıştadır. Kendine küser. Hiçbir şey yaramıyorum diye. O da her iki durumun batak bir tarafı var. Şeytan her iki durumda da her iki durumu da kendine uygun kullanıyor. Dikkat ediyorum, daha çocuk yaşta gelip çocuğa diyor ki bak senin saçların kıvrım kıvrım değil. Bak falancanın saçları kıvrım kıvrım, eğer güzel sonu. Niye seninki kıvrım değil? Niye Allah seni öyle yaratmadı? Niye Allah böyle yapıyor? Bak ona vermiş güzellik, sana vermemiş. Daha çocuk yaşta gelip ona başlıyor. Eğer şey noktasındaysa, iyiyse hakikaten, bu sefer diyor ki sen üstünsün, sen işte şöylesin, sen böylesin.
Ya ben yazdım.
Senin böyle Allah'a Allah'a ihtiyacın yok. O fakirlerin, garibanların kendilerini avutmak için ürettikleri şeyler. Onu oradan sevk etmeye çalışıyor, Rabbinden uzaklaştırıp batıla. Öteki taraftan sıkıntıda olan da yine aynı istikamette, yine batıla sevk etmeye çalışıyor. Fakat hangi durum daha elverişli, daha dezavantajlı? Bunu çoğu zaman düşünmüşüzdür ama benim geldiğim en son nokta bu durumların hiçbir dezavantajı ve avantajı yok. Bunlar kişinin tercihini şekillendirecek etkiye sahip değiller. Sonuçta bunlar, sonuç üzerinde bunlar belirleyici değil. Ne çok zenginlik, Ne de çok fakirlik ne de çok iyilik ya, yani olumlu yahut olumsuz yöndeki değişiklikler ben belirleyici olduğuna düşünmüyorum. Bunlar çünkü o zaman fırsat eşitsizliği oluşturur. Kaldı ki Cenab-ı Hak adildir, fırsat eşitsizliği yapmaz. Her iki durumda da batacak olan, dalalete sapacak olan her iki durumda da rengini verir. Allah kimi rengini nerede verecekse, dalalet varsa eğer içinde, o rengini vereceği bir konumla karşı karşıya getirir durumun. Eğer içinde bir firavun varsa, o firavunun ortaya çıkması için de önünde ona kulluk eden yığınla insan olması gerekiyorsa, Cenab-ı Hak o ortamı ortaya çıkarır ki o da firavunluğunu, içinde var olanı firavunluğunu yaşayabileceği ve böylece istikbal edebileceği bir zemin bulabilsin. Dolayısıyla içimizdeki noktalarda, kusurlu noktaların üzerine yoğunlaşmamız lazım. Biz onları vaktinden önce uğraşıp düzeltmez isek o kusurlu durum, problemli durum nasıl bir ortamda ortaya çıkması gerekiyorsa Cenab-ı Hak bizi eninde sonunda ortamla karşı karşıya getirir. Dolayısıyla öyle bir ortamı eğer istemiyorsak, tedbirini almak istiyorsak musibetin, yani bu, bu bir musibetse eğer, bunun bir tedbiri de budur. Yani gününden önce orayı ıslah etmek. Mesela mala bir düşkünlük var, ele mal geçse azıp gidecek bu. Eğer bunu ıslah edecek, daha eldeki fakirlikte bile bununla savaşacak bir hazırlık, daha gayret etmiyorsa azdan bile veriyor mesela. Ben bunu itibar etmemeliyim. Dünyaya itibar ediyorsam bende böyle bir kusur var ise bunu Cenab-ı Hak, yani duruşumu, bakış açımı Kur'an'ı çerçeveye oturtamadım. Ben kayıyorum elime biraz geçince. Bununla mücadele edip ortaya koymaz ise ben inanıyorum ki Cenab-ı Hak onu öyle bir durum ile karşı karşıya getirir. Veya diyelim ki Cenab-ı Hakk'ın bir ayeti var. O ayetle problemi var. O ayetin bir dur o ayetle ilgili durumunu kendisi çözmezse bir insan, teslimiyetini vaktin vaktiyle olay öncesi ortaya koymaz ise Cenab-ı Hak o teslim olamadığı, boyun bükemediği olayla onu karşı karşıya getirir. Mesela diyelim ki evin tek kızı diyor ki aman ha kardeşim olmasın. Diyelim ki mirasını bir erkek kardeş olursa mesela mirası alır. Eğer bunu olursa da başım gözüm üstüne Rabbimin takdiri, ben bunun, bu problem olmamalı benim içimde deyip bunu tevekkül ile içselleştirip güzelce çözüp hiçbir problem orada bırakmaz yacak bir şekilde kendisini düzeltemez ise oradaki problemi Cenab-ı Hak çıkarır, onu tam da miras ayetleriyle karşı karşıya getirir. Tam da o ortamı yaşatır.
Bazısı diyor ya aman aman iyi ki bizde böyle bir durum yok, yoksa ben bu ayetleri nasıl uygulayacaktım? Biz işte dört erkek kardeşiz, hiç problemimiz olmadı. Senin böyle bir problemin varsa merak etme, Cenab-ı Hak onu sana yine önüne getirir. Başka bir yerden getirir.
Oradaki rengini ortaya çıkar.
Sen yine evet o problem durmasın yeter ki. Duruyorsa içeride bir yerde herhangi bir ilahi takdir ile veya ilahi bir ayet ile bir uyumsuzluk var ise kulun bir yerinde, Cenab-ı Hak zaten amacı onu ortaya çıkarmaktır. Mevcut sağlam halkalarla kim ilgilenir? Sağlam halka zaten sağlam halkadır. Zayıf olan halka, habislik de o zayıf olan halkadan kendisini ele verir. Cenab-ı Hak onu muhakkak sınayacağı bir ortam ile karşı karşıya getirir. مَا كَانَ اللّٰهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ. Bulunduğunuz hali Allah devam ettirecek değil böyle hep. Değiştirecek. Niye? Hatta yemîzel habîse mine't-tayyib. Habis olanı tayyib olandan ayırt etsin diye. Bak normal durumda habisler gözükmüyor. Çünkü habisliklerin ortaya koyacakları bir durum yok. Konjüktür hep tam da onların lehine, her şey uygun. Ama Cenab-ı Hak bir değiştiriyor durumu. Bu sefer habis olan habisliğini ortaya koyuyor. Normalde diyelim ki e, hanımı iyiyken ona karşı iyi olan adam, hanımın hafif bir şeyi olunca bu sefer habisliğini ortaya çıkarıyor. Yahut kadın açısından düşünün. Bunun gibi şartlar lehteyken iyi olmak ayrı bir şey, şartlar aleyhe döndüğünde Cenab-ı Hakk'a teslim olmak ayrı bir şey. Dolayısıyla habislik var ise onu ön gününden önce halletmek, habisliğin başa geleceği bir ortamla karşı karşıya kalmaya karşı inanıyorum ki bir tedbirdir.
Hocam konuşmanızın arasında şeytanın çocuklara çok musallat olduğu konusunda, yani daha baştan işlediği konusunda şey yaptınız. Ben o kanaatte değilim. Cenab-ı Allah mükellefiyetin oluşuncaya kadar çocukları şeytanın şerrinden koruyor diye inanıyorum.
Koruyor mu diyor?
Aksi halde e, şeytan küçükten işi ele alırdı. Bir şey olurdu. Ben e, ve çocukların bugünkü gördüğümüzden çok daha fazla hatalar yapabilirdi. Çünkü mevcut muhakemeleriyle çocuklarından sudur eden hallere bakarsak çocuklar oldukça iktidarlı ve zararsızdırlar. Ben hala şeytanın oraya çok müdahale edemediği kanaatindeyim.
Vallahi olabilir ama şey de olabilir. Yani temrin de olabilir. Yani
O verir ama Allah da karşılığında hidayet eder.
yani destek destekler.
O olabilir.
Yani orada bir temrin olabilir. Ben hatırlıyorum çocukluk yaşlarımda, yani daha çok erken yaşlarda bugünkülerden bugünkü halimi o zamanlara nazaran uyuşukluk gibi görüyorum yani. Çok daha temel soruları sorabiliyordum. Ve çocuklar, dikkat edin, bizden daha temel soruları soruyorlar. Yani ölümü mesela çok yalın bir şekilde soruyorlar. Niye ölüm var? Halbuki biz kaçıyoruz o soruyu. Konuşmak istemiyoruz. Niye, niye ölüm var? Niye var edildik? Ondan öncesi kim vardı? Doğru, yeni gelmiş soruyor. Benden önce burada ne yapıyordunuz? Ben ne zaman, benden önce hakikaten bu aile var.
Bizim üstünü örttüğümüz birçok şey yok mu?
Çok temel soruları çok yalın bir muhakeme ile sorabiliyorlar. Dolayısıyla sorgulama, zihnin berraklığı, muhakeme yolculuğu bence çok erkenden başlıyor ama sizin e, buyurduğunuz bu şeytanın tesiri altına alıp manipüle etmesi, yani Daha mükellefiyet başlamadığı için muhtemelen ondan masumdurlar. Ama Cenab-ı Hak onu da yavaş yavaş bak şeytan böyle seni şey diyor diye yanlışlarını göstermesi hususunda şeytanı hani aşı gibi küçük bakterileri bedene verip sonra vücuda öğretiyorlar ya, böyle aşılama yöntemlerle belki öğretiyordur. Çünkü önündeki yaşamda onun şeytanla vereceği ciddi bir müla- şey var, sınav var.
Hocam kişinin Allah beni bununla sınama demesi sakın biraz sakat bir laf mı? Yani bir şey görüyorsun, kendinde de o gücü hissetmiyorsun. Böyle bir sınavda ben ne yaparım diye böyle.
Yani di, di, bence Cenab-ı Hakk'a denebilir. Ya Rabbi beni bununla sınama. Ama o sınanma dediği şey nedir? Diyelim ki bana fakirlik verecek. Ama bunu verdiğin zaman bunu takdir edişini ben kabullenmiyorum. Bunu kabul edemem. Bunu, bu baştan böyle bir kabul edememezlik var ise yani, yani yükünün ağırlığının ağırlığından söz etmek ayrı bir şey.
Yani bu sınav bana çok zor geliyor gibi.
Rabbena ve tahmil aleyna isran.
Ha, ağırlığından söz etmek ayrı bir şey. Ama ben bunu kural olarak da yani bunu kabul etmiyorum demek ayrı bir şey. Yoksa yani verirsen de ki öyle dua ediyor. Verirsen de buna sebat ver.
Sebep
Yani verebileceğini baştan kabul etmek.
biliyorsun.
Verdiği takdirde teslim olacağını baştan kabul etmek kaydıyla bu husustaki tasarrufunu kabul etmek kaydıyla Ya Rabbi beni sınama falan demekte bir beis olmasa gerek herhalde.
Aleyna isran.
Israr kema hamaltu allezine min kablina. Ama yüklediği takdirde de bununla baş edeceğini, bunu kabul edeceğini, bunu onun takdiri olarak asla problem etmeyeceğini kulun şey yapması lazım. Ve kavluhu innallaha kana bikulli şeyin alima. Yani mesela miras bana bana senin ayetlerine uygun düşecek şekilde miras paylaştırmak gibi bir sıkıntıyla baş başa bizi koyma. Biz hazır dört erkeğiz, kafamıza göre paylaşacağız. Bize şimdi bir kız kardeş verirsen seninki yine göre yapamayız falan. Ya bu bunun pro, kuralla problemi var böyle bir kişinin. Yani bu, bu belli ki ben bunu adil bulmuyorum ya bize uymuyor diyor bunu yani. Böyle bir adamın başına gelse de bir, gelmese de bir. Bu, bu uyuşmazlığı teorik düzeyde daha henüz.
Olmuş.
Teorik düzeyde de uyuşmazlığı var. Bu pratiğe düştüğünde nerelere varır buradaki uyuşmazlık? Orasını kestiremiyorum. Şimdi bir de yaşadığınız zaman baş başa.